Bakın canlarım, şimdi bugün şey yapacağız. İzmir köftesi yapacağız. Bu şekil bakın, güzelce tertemiz yıkıyorum. Bol suda yıkayacağız. Bu patatesimizi kızartacağız. İzlemede kalın. Bakın canlarım, şimdi patatesimizi güzelce koyduk kızarmaya. Kızardıktan sonra izlemede kalın. Size aşama aşama göstereceğim. Bugün İzmir köftesi yapacağız. İzlemede kalın. Bakın canlarım, patatesimiz güzelce kızarıyor. İzlemede kalın. Bakın canlarım, bugün de İzmir köftesi yapıyoruz. Yarım kilo yağlı kıymamız var. Yarım kilo. İnce kıyılmış soğanımız var. İçine ilave ediyoruz. İzlemede kalın. Sarımsak, yeşil sarımsak. Yeşil maydanoz. Bakın. Yani deneyin, çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim yani. Bakın bunlar da baharatlarımız bu şekil. Bakın. Baharatlarımız. Salça, kekik, karabiber, tuz, toz biber. Bunu da ilave ediyoruz. Bu da galeta unu. Bir bardak galeta unu ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı da yazdan kaldırdım domates sosumuz. 2 yemek kaşığı. 2 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ilave ediyoruz. Şimdi güzelce bunu karıştırıyoruz. Bismillah, bismillah. İyice ne yoğuracağız bunu. Bu da patates kızarttık bakın. Bunu da patates kızarttık. Bunu aralarına koyacağız. Bu da biberimiz, yıkadık güzelce. Bu da domatesimiz. Aralarına koyacağım. İzlemede kalın. Yani deneyin, gerçekten çok güzel oluyor. Bana hak verirsiniz denediğinizde. Yani eminim siz daha güzel yapıyorsunuzdur. Yani herkesin yapış tarzı değişik değişiktir. Ben bu şekilde yapıyorum. Bakın canlarım, rengi biraz açık olduğu için biraz salça ilave edeceğim. Az daha salça, bir kaşık daha ilave ettim.
Salçayı koymazsak lezzet vermez. Baharatlarını düzgün atmazsak lezzeti fazla güzel olmaz. Kıvamında atmamız lazım. Kıymalarımızı her daim için biraz fazla yoğrulduğunda daha lezzetli oluyor. Ben ondan fazla yoğuruyorum. Kıymamız da yaklaşık 1 kilo vardı. Kıymamız yağlı kıyma. Kimisi sade kara et koyuyor. Yani o sizin tercihinize kalmış bir şey. Ben mesela yağlı biraz içine kuyruk koydum. Yağlı oldu yani. O yüzden 1 kilodan fazla kıymamız var şimdi burada. İzlemede kalın. Bakın şimdi içine altına biraz domates sosumuzdan ilave ediyoruz. Şöyle lezzet vermesi için. Yani deneyin, gerçekten bana hak verirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Abonenizi, like'larınızı bekliyorum. Hak verirsiniz bana. Bakın canlar, bu şekil yapıyoruz. Bakın bu şekil düzdük. Ondan sonra öbür aşamalarda size göstereceğim. Ondan sonra fırına koyacağız. Sunumda görüşelim. Bakın canlar, bir kaşık şimdi bu sosumuz için bir kaşık salça koyduk, karışık salça. Bir bardak su ilave ediyoruz. Şimdi bunu güzelce ezeceğim bakın. İzlemede kalın. Yani bu sosumuzu yapmazsak lezzet olmaz. Siz de yapın, bana yani şey olursunuz yani. Deneyin yani, sizden şey ricam, deneyin yani. İzleyin, deneyin. Şimdi bakın bunları güzelce üstüne ilave edeceğiz.
Bu sosumuz. Karışık salçamız bu bizim yazdan yaptığımız. Şimdi canlarım üstüne domateslerimizi doğrayacağız. Dileceğiz. Bakın. Şu şekil. Sizden ricam abonenizi, like'ınızı bekliyorum. Sizler için harcıyorum o kadar çabayı. Güzel bir şey göstermek için. Yani siz de deneyin. Bu şekilde biber, domatesimiz yeterli. Şimdi biberlerimizi. Her gün size çeşitler göstereceğim. İzlemede kalın her gün. Yani daha değişik değişik yemekler çıkaracağım size. Şimdi bu şekilde yeterli. Bakın sunumumuza. Şimdi bunun üstüne biraz yağ ilave edeceğim.
Şimdi canlarım bunlar piştikten sonra izlemede kalın, sunumda görüşelim. Derecede pişireceğiz. Yavaş yavaş kendi halinde pişecek. Ondan sonra izlemede kalın. Sunumda görüşelim. Canlarım bugün de bir yemek yaptık. İzmir köftesi yaptık. Yani güzel aşama aşama size gösterdim. İzlemede kalın her konuda dedim. Yani tekrar denerseniz de yani bana hak verirsiniz o konuda. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin. İyi akşamlar.